Merhaba İzmit'liler. Bu haftaki Kültür Sanat Köşemizin ikinci bölümünde sizlere dünya edebiyatından 5 farklı kitap önerisinde bulunacağım. Zen ve Motosiklet Bakım Sanatı. Zen ve Motosiklet Bakım Sanatı, roman, otobiyografi ve felsefi deneme türlerinin sınırlarını genişleten bütün bir akılcılık geleneğini sorgulayan benzersiz bir kült kitap. Romanda bir adamın oğlu ve iki arkadaşıyla birlikte yaptığı uzun motosiklet yolculuğu anlatılıyor. Yolcular metalik plastik yalnızlıkların hüküm sürdüğü, özdeki çirkinliklerin yapay bir stil cilasıyla kapatılmaya çalışıldığı, stilize nesneler, stilize insanlar ve ilişkilerle dolu bir hayatın yaşandığı, Amerikan kentlerinden sapa dağ yollarına çıkıyor ve oradan uçsuz bucaksız düzlüklerden geçiyor. Robert Pirsig'in kaleme aldığı bu güzel kitap sizi kendi iç yolculuğunuza çıkaracak. 1984. Distopya olarak betimlenen George Orwell'ın bu şahane eseri geçmişin aslında ne kadar da gelecekten izler taşıdığını ortaya koyuyor. 1948'de kaleme aldığı bu eser ile Orwell günümüz modern dünyasına bir protesto bırakıyor. Her ne kadar kitabında 1984 yılını tasvir etse de kitabın derinliklerinde bugünden izler de bulabilmeniz mümkün. Bu durumda elbette ki George Orwell'ın ileri görüşlülüğü etkili. Sovyet Rusya'ya bir eleştiri niteliğinde olan bu kitap insanların tek tipleştirilmek istenmesi, zihin kontrolü ve bireyselliğin yok edilmesi gibi kavramlar üzerinde de duruyor. Ütopik olduğu kadar gerçekçi yönlere de yer veren roman sizi yaşadığınız toplum düzeni içerisinde de düşünmeye davet ediyor. Önlem alınmadığı takdirde nerelere sürüklenebileceğimiz konusunda ipuçları veren bu romanı elinizden bırakamayacaksınız. Masumiyet Müzesi. Nobel ödüllü yazar Orhan Pamuk'un kitabı Masumiyet Müzesi 2008 yılında yayınlanmış olup bu kitabı kızı Rüya'ya ithaf etmiştir. Yazarın Masumiyet Müzesi'ni 10 yıllık bir çalışma sonucunda oluşturduğu bilinmektedir. Kitap New York Times tarafından 2009 yılının en iyi kitapları listesinde yer almaktadır. Orhan Pamuk Masumiyet Müzesi'ni yayınladıktan sonra 2012 yılında bu romandan esinlenerek romanla aynı adı taşıyan müzeyi hayata geçirmiştir. Müze İstanbul'da kurulan ilk şehir müzesidir. Müzede İstanbul'da yaşanan 70'li yıllardan 2000'li yıllara kadar uzanan bir aşk hikayesinin anlatıldığı objelerin yanı sıra 1950'li yıllardan itibaren gündelik hayatımızda kullanılan pek çok sayıda obje de yer almaktadır. Masumiyet Müzesi 2014 senesinde Avrupa Müze Forumu tarafından Avrupa'da yılın müze ödülüne layık görülmüştür. Kitap aynı zamanda Hatıralarının Masumiyeti ismiyle beyaz perdeye uyarlanarak Venedik Film Festivali'nde izleyicilerle de buluşmuştur. 75 yılında başlayan hikayede varlıklı bir ailenin oğlu Kemal'in uzak akrabası Füsun ile yaşadığı aşk anlatılmaktadır.
Simyacı. Dünya edebiyatının fenomenleri arasında yer alan Simyacı, yayımlandığı günden bugüne pek çok hayata dokunmaya devam ediyor. Brezilyalı yazar Paulo Coelho tarafından 88 yılında yayınlanan eser, Doğu ve Batı dünyasına aynı pencereden ışık tutuyor. Coelho'nun Mesnevi'deki bir kıssadan hareketle kaleme aldığı Simyacı, macera dolu öyküsü ve felsefi yönüyle başucu kitabınız olmaya aday. Simyacı Santiago adındaki Endülüslü bir çobanın İspanya'dan başlayıp Mısır'da sona eren yolculuğunu konu ediniyor. Gördüğü bir rüya üzerine sahip olduğu her şeyi ardında bırakan Santiago'nun bu serüveni onu düşlerine kavuşturduğu kadar hayatın hakikatine de ulaştırıyor. Simyacı'nın sayfalarını çevirdikçe siz de Santiago ile birlikte kendi içinize doğru bir yolculuğa çıkacaksınız. Etkileyici hikayesi, sade anlatımı ve derinliğiyle Simyacı, dünya klasiklerinin en sevilen eserlerinden biri. Yayımlandıktan kısa süre sonra 42 ülkede basılan ve 26 dile çevrilen eser 96'dan günümüze Türkiye'de en çok okunan romanlar arasındaki yerini koruyor. Eğer hem bir macera tutkunu hem de felsefe meraklısıysanız Simyacı sizi de etkisi altına alacak. 12. Gece. Son kitap önerimiz ise tiyatro severlere geliyor. Shakespeare'in iki adı olan nadir oyunlarından biridir Twelfth Night ya da diğer az bilinen ismiyle What You Will. Bilinen adının 12. Gece olmasının nedeni İngiliz kraliyet sahnelerinde Noel'in 12. gecesi oynanmak üzere yazılmış olmasıdır. Birçok yanlış kurulmuş, yanlış giden aşk ilişkisinin anlatıldığı oyun, Noel şenliklerinin bu özel gününde olduğu gibi her şeyin ters yüz olduğu, yanlışlık üstüne yanlışlık yaşandıktan sonra mutluluğun herkesin kapısını çaldığını anlatan neşeli mi neşeli bir komedi. İnsan Malvolio'nun düştüğü tuzağa mı yansın, tuzaktaki perişan haline mi gülsün, aşk ilişkilerinin çetrefil gidişatına mı şaşsın bilemez. Shakespeare'in karmaşık aşk ilişkilerini dile getirirken döktürdüğü yanık dizeler ise tam gülecekken hüzünlendiren cinsten. Umarım bu 5 kitaptan biri ya da birkaçıyla evinizde iyi bir hafta geçirirsiniz. Evden gerekmedikçe çıkmamanızı, çıktığınız takdirde sosyal mesafenizi korumanızı tavsiye ederim. İyi okumalar ve iyi haftalar İzmit.